Evet arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biz annemle bir sana çıktık.
Kime gidiyoruz?
Aysun'a.
Aysun'a. Ne yapacağız Aysun'da?
Evet. Cipsini yiyeceğim.
Cipsini yiyeceğiz. Alparslan.
Evet.
Aa.
Bak orada.
Kedi evine bak.
Evet. Gidiyor.
Orada var mı?
Yok.
Bak kedi orada orada. Alparslan.
Kedi.
Geldi geldi.
Kedi kedi.
Aha orada Alparslan, bak bak bak. Orada. Ha burası hayvan şeyi satıyor zaten. Ay kedi eviymiş bak Alparslan. Çok güzel.
Pi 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 pi.
Çok güzel. Kuşlara bak Alparslan.
Heh.
Bak kuşlara bak, kuşlara bak, çok güzel. Çok güzel.
Ben onun kapısını açtım.
Ha? Gel bak, elini ver bana.
Gidelim.
Hadi gidelim. Gel gidelim. Alparslan. Kuşları gördün mü? Bak ne kadar güzel. Gördün mü? Minik minik kuşlar.
Hayır.
Kim kesecek? Aa Alparslan bak çorbacı. Bak burada çorba veriyorlar. Gel bak. Akşam iftarda çorba veriyorlar burada. Bakalım mı? Bak.
Artık burada çorba.
Ama vermiyorlar mı ya? Bunda çorba veriyorlar burada. Bak. Hadi gidelim.
Vermiyor. Ben de
Aysun'a gidelim. Bak Alparslan. Evet arkadaşlar, biz şimdi Ramazan çadırına geldik. Alparslan'la. Alparslan nereye geldik? Ramazan çadırına geldik. Bak çok güzel.
Ben
Değil mi? Bunun içine mi giriliyor? Biz niye gelmiyoruz Alparslan akşamları?
Ha?
Biz niye buraya gelmiyoruz akşamları seninle? Sen niye getirmiyorsun beni buraya? Bak çok güzel.
Hadi.
Evet. Alparslan. Sen nereye geldin? Aile sağlığında Ramazan. Alparslan gel. Hayır açma açma. Ne var içinde?
Aa, çok güzelmiş ya. Girme gel. Ne var içinde? İçinde ne var ki? Gel bakayım buraya. Ne varmış içinde? Alparslan. Alparslan. Gel. Bakalım içinde ne varmış merak ettim.
Top. Gibi.
Çok güzel.
Bak bakayım.
Bak çok güzel içinde şeyler var.
Bakın.
Çok güzel konsept kurmuşlar. Gel Alparslan.
Ne burada?
Gel.
Ne?
Bak burada kim var? Evet, çok güzel olmuş. Gel.
Bir şey
He?
Ben çekiklere bak.
Aa bak. Seksek Alparslan.
Çekik.
Seksek yapmışlar.
Bu mu?
Evet. Gel buraları da gezelim sonra seksek oynayacağız seninle. Bak. Belediye başkanımız, Cumhurbaşkanımız. Alparslan gel. Gel Alparslan. Harika. Buraya akşam geleceksin iftardan sonra. Çok güzel olur bak. Ne güzel ışıklandırma yapmışlar. Çok güzel. Alparslan. Çok güzel. <laughs> Biz sanki nerede yaşıyorsak hiç. Hiçbir yere gelip bakmıyoruz ki. Evden dışarı çıktığımız yok. Aa bak çok güzel şeyler var burada. Alparslan gel. Çok harika. Alparslan gel. Çok harika. Bak Alparslan.
Şimdi şurada konuşacağım.
Neler var bak.
Şimdi ben bunu konuşacağım.
Ne yiyeceksin?
Aysuna.
<laughs> Ne yapacaksın Aysun'a?
Aysuna konuşacağım.
Ha. Hadi gidelim o zaman. Bak Ramazan çadırımız var. Ayağımızın dibinde bir yere geldiğimiz yok. Değil mi? Hadi gel. Ama kendi başına şey yapma Alparslan, tamam. Çok güzel Alparslan.
Bak. Alparslan dur. Dur.
Hadi.
Bir dakika.
Niye buraya geldin?
Niye buraya geldik? Evet arkadaşlar. Çok güzel değil mi Alparslan?
Yapma.
Evet. Çok güzel.
Ben sağda yiyeceğim.
Ne yiyeceksin?
Yiyeceğim.
Hmm.
Ben de kek yiyeceğim.
Tamam. Ver. Dur. Çantada var her şey. Vereceğim. Ya. Alparslan eve mi girdin sen ya?
Evet, eve gel.
Eve geldin mi Alparslan? Ay Alparslan'ın evi varmış arkadaşlar bakın.
Hadi.
Ay ay ay. Çok güzel. Gel böyle gel.
Gidelim. Tamam mı?
Alparslan gel. Girdin mi kapıdan? <laughs> Girdin mi kapıdan? Balkondan bak o zaman sen balkondan.
Ne?
Balkondan bak.
Burada ne?
Evet. Hadi gel.
Ne?
Tamam gel. Gel. Çok güzel olmuş. Değil mi Alp?
Bana burada mı?
Evet, çantamda kek vereceğim.
Tamam.
Her şey var çantamda, tamam.
Ben.
Onda değil, onda değil. Sırt çantamda, tamam.
Tamam çıkar.
Gel yazı okuyalım. Hazreti Ayşe'ye radıyallahu anh Hazreti Peygamber evde ne yapardı diye sorduğumda şöyle cevap vermişti.
Nerede
Ailesinin işlerini görür, ezanı duyunca namaz için çıkardı. Çok güzel.
Nerede sen?
Ailenin senin üzerinde hakkı var. Ne diyor Alparslan, bak gördün mü?
Ne?
He?
Hadi.
Alparslan havuza mı girdin?
Hadi.
Alparslan havuza girmiş arkadaşlar. Havuzdaymış Alparslan. Gel.
Bana burada git. Ne?
Alparslan. Gel senin.
Evet, sen havuza girdin. Gel. Gel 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 gel. Gel. Çek vereceğim oğlum. <laughs> Nereye geliyorsun? Üstüme gelme, üstüme gelme, üstüme gelme. Alparslan. Gel. Bunlar boyalı mı yoksa? Alparslan sakın koşma. Ya. Ne yapıyorsun Alparslan?
Oynuyorum.
Kum oynuyorsun.
Tamam, sen bilirsin. Hadi görüşürüz. Buradan karşıya da geçebilirsin ki öyle cebeci gidebilir.
Alparslan.
Ha. Tamam, ben iftara gidiyorsan dedim oraya. Ha, tamam. Hadi görüşürüz. Hadi
Çık çık. Alparslan. Poz ver. Bak bak. Miau. Aslan gibi bu kedi. Baksana ya Alparslan. Aslan gibi değil mi maşallah? Sanki aslan olacakmış, kedi olmuş. Kedicik merhaba. Merhaba. Tatlıcık saldır. Tamam. Alparslan.
Alparslan. Ne yiyorsun?
Hey.
Yürü Alparslan, yürü yürü. Yürü yürü yürü.
Anne bak gördün
Evet yürü. Hadi yürü. Neredesin Alparslan? Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. İçeri gir Alparslan. Buradan içeri gir.
Ha?
Gir içeri.
Burada mı?
Gir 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 gir.
Burada mı?
Evet cami bak. Gel. Alparslan. Gel. Aa, burası kadınlar yeri miymiş? Gel gel. Kadınlar yeri varmış burada. Aha kedi girdi. Neredesin Alparslan?
Burada.
Bu tarafa, bu tarafa. Alparslan bu tarafa. Bu tarafa. Alparslan bu tarafa. Oraya.
Bak seni kovacağım.
Alparslan düşersin. Alparslan. Seninle gezmeye gidelim mi?
Evet.
Eyüp'e gidelim mi?
Evet.
Ha? Ha. Atla da düşsün. Beni mahvettin Alparslan. Hadi yürü gidelim. Çok.
Anne.
Bak çok güzel değil mi? Alparslan.
Ana çişim geldi.
Tamam gidiyoruz.
Nereye
Gel. Çok güzel.
geldim beraber?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Arzu Kayık Özpay. Arkadaşım Alparslan Taşkın. Biz bugün Alparslan'la dışarı çıktık arkadaşlar. Görüyorsunuz Alparslan kumda oynadı. Her yerini mahvetti. Alparslan, güzel miydi oynamak?
Evet çocuğa. Evet ben çocuğu kum attım.
Çocuğa kum attı ama ayıp, öyle olmaz değil mi? Bir daha yapmayacaksın.
Kum attım.
Yapmayacağım bir daha. Tamam mı?
Herkese
Saldım Alparslan, istediği gibi oynadı. Ben de oynadım.
istekini ya.
Beraber oynadık değil mi? İkimiz beraber oynadık mı Alparslan?
Bak işte tavuk geliyor.
Ha?
Tavuk geliyor.
İkimiz beraber oynadık mı seninle?
Evet. Evet.
Şu haline bak ya. Perişan oldum. <laughs>